Selamlar sevgili dostlarım, ben Mustafa. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifler yerindedir. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu video güncelleme videosu olacak ve güncelleme iki sıfır altı, aynı zamanda iki sıfır yediden bahsedeceğiz. Ondan sonrasında yarın ve ondan sonraki gün oyun videoları gelmeye devam edecek. Tekrardan Rise Online ve Knight Online videoları gelmeye devam edecek. Şimdi bunlardan biraz bahsedelim. Öncelikle bir okuyalım ne olmuş, neler değişmiş oyunda. Ben bildiğiniz gibi uzun bir süredir yoktum. Gene bir haftadır. Bir hafta benim için uzun bir süre açıkça söylemek gerekirse. Oyunda neler değişti, neler oldu, yeni güncellemeler neler, bunları merak ediyorum ve oyuna neler katıldı. Çünkü oyun içerisinde grup dungeon'ı, solo dungeon, P K, farm dışında yapacak çok fazla bir şey yoktu. Upgrade'e sarmıştık son zamanda. Upgrade'den başka bir şeye de artık geçiş yapacağız diye düşünüyorum. Şimdi yenilikler, Crystal Fortress War etkinliği ödülleri aktif edilmiş öncelikle arkadaşlar. Auction House içerisinde bulunan History kısmından alabilirmişiz. Crystal Fortress War ödüllerini nasıl alıyoruz? Öncelikle Crystal Fortress War nedir? Buna bakmamız lazım. Her gün saat iki, akşam sekiz ve gece ikide, yani çalışan ve çalışmayan insanların saatlerine uygun olabilecek şekilde Crystal Fortress War etkinliği yapılıyor. Burada Crystal Order bölümü var. Burası Protean'ların, burası da Lunaskar'ların town'u diye düşünüyorum. Aynı zamanda Crystal of Balance var. Burası da base mekan, yani haritanın en ortası diyebilirim. Crystal Fortress P V P tabanlı sekiz ve sekiz etkinlik haritasıdır. Etkinlik süresi otuz dakikadır. otuz dakika olması gerçekten güzel. Takımlardan biri süre bitmeden önce yüz puana ulaşırsa etkinliğin kazananı ilan edilir. Her takım süre bitene kadar toplayabildiği kadar puan toplamaya çalışır. Yani bu bildiğiniz puan toplama etkinliği arkadaşlar ve aynı zamanda P K etkinliği, savaş etkinliği. Üçüncü güncellemeye gelecek olursak karakter cinsiyet değiştirme parşömeni mağazaya eklenmiş. Bu çok önemli N F T malzemeler için. Bu arada N F T ve e, cinsiyet demişken Oyunex sitesinden N F T karakterlerinizi alabiliyorsunuz. Artık karakterler de N F T şekilde basılabiliyor ve Rise Online'da Oyunex'e baktığımızda item satışında çok büyük bir yoğunluk, çok büyük bir pazar var. Sürekli alışveriş ve ticaret dönüyor aynı şekilde. Buradan eşyalarınızı alabilir, e, ve ticaretinizi yapabilirsiniz. Bunu bir kenara bırakıyorum şu an. Sponsorum olan Oyunex'i bir kenara bırakıyorum. Şu an oyundan konuşmamız lazım acil. Düello sistemi aktif edilmiş. Ee, burada bildiğiniz gibi cinsiyet değiştirmenin N F T üzerinde olan etkisinden bahsedeceğim. Kadın N F T kıyafetleri daha pahalı olabiliyordu. Şu anda artık böyle bir durum söz konusu olmayacak diye düşünüyorum ki bu da güzel bir güncelleme. Yeni savaş haritası Blood Valley test için aktif edilmiştir. Blood Valley'in ne olduğunu göz önünde bulunduracak olursam belki küçük bir Death Valley olabilir. Belki ırklar arasında zamanlı dönen bir Death Valley olabilir. Belki de sadece savaş haritası olabilir. Güzel yani oyunda daha fazla savaş haritası olması. Sadece bir tane savaş haritasına odaklanmamaları benim için çok güzel. Çünkü ben Death Valley'de sadece P K atmaktan sıkılıyor olabilirim. Başka bir harita arayışında olabilirim. Misal veriyorum, örnek vereceğim burada. Knight Online'da, E M C'de savaşa gitmeyi ben çok seviyorum. Sadece E M C savaşlarına katılıyorum. E M C gelirlerse ya da ben E M C'ysem ya da Karus'tan E M C'ye gidersek katılıyorum. Oradaki P K'yı seviyorum. Buradaki P K'yı da seveceğime eminim. Toplama görevlerinde oluşan sayma sorunu falan giderilmiş. Küçük ufak düzenlemeler var. İsterseniz iki nokta sıfır yedi güncellemesine geçelim. N F T karakter sistemi aktif edilmiş. Karakterlerinizi N F T'ye dönüştürebilip bundan sonra artık oyun içerisinde ve pazarda satabiliyoruz diye düşünüyorum. Yani, e, ya da nasıl satıyoruz tam olarak bilmiyorum ama ring tarzı bir şey oluyor muhtemelen. Rehber konusu için N F T, e, karakter rehberi için tıklayınız diyor. Burada rehber konusunu açmış bir efekt, sağ olsun, teşekkür ediyoruz. Nasıl basılacağını, nasıl yapacağını bizlere anlatmış. Kostüm değiştirme. Bu ilginç, bu ilginç. Cosmetic Exchange Sistem. Kostümü koyup başka bir kostüme dönüştürebiliyoruz. Aa, çok ilginç. Irk bastınız ancak kostümünüz Lunaskal olarak kaldı. Protein olarak değiştirebilirsiniz. Tamam. Gruplandırma market fiyatlanmasına göre yapılmaktadır. Örneğin bin Rise Cash olan kostümü yine bin Rise Cash olan aynı sınıf kostümle değiştirebilirsiniz. Harika. Bu güncelleme harika arkadaşlar. Ve diğer bir güncelleme. Rise Online World erken erişim tüm takılar ve set bonusları yayınlandı. Oo. Oo, bunun üzerine, bunun üzerine kesinlikle konuşmamız lazım. Bunun üzerine kesinlikle konuşmamız lazım. M M O R P G bir oyunda atak bonus defanstan başka bir şekilde yüzdelik dilim, itemlere yüzdelik dilim olayı işin içine girerse oyunun bütün sistemi değişiyor. Bütün karakterler özel oluyor. Defans ağırlıklı karakter olabilir, atak ağırlıklı karakter olabilir. Bakın buradaki Obsidian Ring'in verdiği set bonusuna fiziksel defans otuz veriyor. Ee, bütün klaslara yüzde beş defans veriyor. Ee, defans bonus against all monster. Yani bütün canavarlara yüzde on defans veriyor. Çok güzel e, defanslar var burada. Atak bonus veren var bütün klaslara. Ee, bütün canavarlara yüzde beş atak bonus var. Her kill'de beş B P veren bir e, takımız var burada. Wildland, e, Vault, Voltant Earring diye okunuyor herhalde. Bu aynı zamanda bir mage itemi. Bence gayet güzel. Güzel bir e, item olduğunu düşünüyorum. Misal veriyorum. Warlord Ring set bonusu. Warlord seti Warrior'a dizdik. Warlord seti Warrior'a dizdik. Ne verecek bana? yüzde iki E P. yüzde on on S T R direkt. Çok iyi. Bu ikide veriyor, bu üçte veriyor. Ve ikinin üstüne de bu ekleniyor diye biliyorum. Aynen. iki itemde bu, üstüne bu. Bütün Roach'lara karşı yüzde beş atak veriyor. Çok güzel, çok güzel. Bak Warrior'lar Roach'larda, Roach'lara karşı daha güçlü olacak demek bu. Ki zaten böyle olması lazım. Bir M M O R P G'de Roach'un bir Warrior'la göğüs göğüse kapışamaması gerekiyor. İnanılmaz abi. Takılar ve set bonusları için tıklayınız. Benim çok hoşuma gitti.
Bunun üzerine çok fazla konuşulabilir. Çok fazla takı var oyunda bildiğiniz gibi. Ya Obsidian setin farklı özellikleri var muhtemelen. Defans özelliği var. Violent setin atak özelliği var. Onun haricinde Warlord setin de farklı özellikleri var ama şunu da göz önünde bulundurmak lazım. Diğer takılara da muhtemelen e, daha fazla daha fazla set özelliği ve daha fazla özellik gelecektir diye düşünüyorum. kırk kemerlerin ise tamamı altmış, takılan seviye gerek. Ha, takıların seviye gereksinimleri değişmiş artık. Zaten altmışa kasmak çok fazla zor değil arkadaşlar, öyle düşünüyorum. Ben çok güzel olduğunu düşünüyorum açıkçası çünkü e, şöyle bir baktığımızda yenisine gerçekten oyunun P V P odaklı mı yoksa P V E odaklı mı olacağına, defans odaklı mı, atak odaklı mı olacağına siz karar veriyorsunuz ki bu çok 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 önemli. Mage'ler için, Warrior'lar için, Priest'ler için, Roach'lar için. Ben burada varım abi. Burada varım. İlk takı setimizi nasıl yapacağız? Battle Priest rehberini de çekeriz. Güncellemeler bu kadardı yanlış görmüyorsam arkadaşlar. Daha fazla bir güncelleme yoktu. Bence çok e, hatırı sayılır güncellemeler diyorum. Herhalde bir de yani Crystal Fortress varı ve takı güncellemesini bir kenara bırakırsak Kostüm güncellemesi de falan biraz daha yanında sönük kalmış ama yani şu iki güncelleme çok büyük güncelleme olduğu için öyle diyorum arkadaşlar kesinlikle. E şimdi baktığımızda bir de karakterin e, cinsiyetini değiştirme güncellemesi var. Duello güncellemesi var. Bir üçüncü büyük güncelleme olarak da Blood Valley'i ekleyebiliriz. Yani burada ortalama altı tane yedi, altı tane güncelleme var. üç tanesi çok büyük güncelleme Rise Online için. Rise Online'ın gelecek ömrü için çok büyük güncelleme diyebiliriz. Bu videoyu böyle sonlandırayım, çok fazla uzatmayayım. Size bilgiyi vermiş oldum. En azından şu an oynamıyorsanız oyunu, oyun hakkında bilgi sahibi olmuş oldunuz biraz daha. Gelen güncellemeler hakkında bilgi sahibi olmuş oldunuz. Sizlerin de düşüncesini almak istiyorum. Sizlerin düşünceleri için de yorum atmanız yeterli. Çünkü ben bütün yorumları okuyorum arkadaşlar. Bazı videoları çok eksik çekmediğim için yorum gelmiyor. Bunun farkındayım. Yani sorulacak bir şey olmuyor ya da yazasınız gelmiyordur belki ama fikirlerinizi bana belirtirseniz, eğer çekmemi istediğiniz videolar varsa bunları yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Sizleri öpüyorum. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.